Koy vücudunu. Heh, kafasını nereye koyuyoruz?
Bu da.
Ayaklarının üstüne mi koyuyoruz? Hayır. Bak bu vücudu kafasını da buraya koyuyoruz. Evet, yere koyuyoruz. Heh, kafası tamam. Şimdi ayakları nerede onun? Evet, ayaklarını da koy bakayım.
Bu da.
Evet, o işte. Tamam, robot oldu mu?
Robot oldu.
Oldu. Şimdi pembe robotu yapalım.
Pembe robot.
Evet, onun kafası orada. Vücudu nerede?
Bu da.
Burada. Koy bakalım. Olacak mı?
Bu ayağı. Bu ayak.
Evet, koy. Ayak, ayak değil o, vücudu, o da kafası.
Ayak bu da.
Ayak nerede?
Bu da.
Ayak da orada. Bir koy bakalım olacak mı? Oldu mu?
Evet.
Aferin oğluma. Şimdi diğer robota bakacağız, tamam mı?
Baba, bu doze, bu uçak.
Evet. E, uçak mı?
Bu doze, bu uçak.
Aa evet. Bu dozere benziyor. Bu, bu uçağa ben Aa, bu da uçağa benziyor. Şey, helikoptere benziyor. Bak, pervanesi var kafasında. Şimdi o kartları çıkarıyoruz, tamam mı? Ondan sonra birleştireceğiz. Hadi çıkarmaya başla sen. Aferin oğluma. Çıkar çıkar. Aferin.
Bunu tepe at.
Onu çöpe atarız. Sen yere koy onu. Onları toplayacağız.
Bunu, bunu tepe.
Evet, onları da çöpe. Koydu Berat. Şimdi kafaları tamam mı? Şimdi vücutlarını sökelim onların. Vücutlarını koparalım kağıttan.
Bunu da tepe at.
Onu da çöpe atacağız. Aferin.
Bu bir doze.
O dozerin kafası.
Bu, bu doze.
Üç tane gözü var. O, o onun değil. Bak, o onun değil. Bu bunundu değil mi? Bu hangisinindi?
Bunu.
Onun. Onu koy yerine. Şimdi kafasını koy buraya şeyin, helikopterin. Ondan sonra vücudunu alalım. Hadi. Nerede vücudu? Helikopterin vücudu nerede kaldı? Evet. Şimdi do Aa, hangisiydi o? Helikopter. Helikopterin de vücudunu söktük. Kopardık, ayırdık oradan kağıdından. Şimdi onu yerine koyacağız.
Bunda.
Ama ayaklarını da almamız lazım. Evet, onu da ayırdı Berat oradan. Başka neresi kaldı? Ha, şey kaldı.
Bunu doze.
Dozerin kaldı. Evet, dozerin vücudunu da aldık. Ayaklarını da aldık. Tekerlerini alacağız şimdi. Bakayım. Tamam, onu da kopardık. Tamam. Oldu mu? Tamam, şimdi birleştirelim mi onları? Hadi bir birleştirelim bakalım nasıl olacak? Helikopterle dozeri birleştireceğiz. Onun vücudu nerede? Onun kafası nerede?
Bu da.
Evet, onun kafası nerede ama?
Bu da.
Aferin oğluma. Oldu mu?
Bu doze.
Oldu, o dozer. Onu bırakalım o zaman. Bunun yanına.
Bunu buraya koy.
Onu oraya koy.
Bunu da buraya koy.
Onu da oraya koy.
Bunu da buraya koy.
Onu da oraya koy. O oldu.
Bu, bu ne?
O neydi? O helikopterdi galiba. Kafasında pervanesi vardı. Onu da birleştirelim. Nerede onun parçaları? Kafası orada, vücudu orada. Ayakları nerede? Aa, teker ayaklar. Nerede o?
Bu da.
Orada. Onu da birleştirelim. Oldu mu?
Bu
Evet, bence de oldu. Çok güzel oldu. Sen mi yaptın bunları? Aferin oğluma. Evet, o da onun karnı, vücudu. Göbüşü de var orada, elleri de var. Ayağı nerede onun? Evet, o da onun ayağı. Dozer tamam.
Bu ne?
O neydi acaba? O da pembe olan şeyin, robotun. Ama bunu yanına koymamız lazım. Bunun yanına koyacağız. Evet, o onun. Ayakları nerede?
Burada.
Ayaklar da orada. O robotun ayakları tamam. Şimdi bu araya da diğer robotu yapalım. Olur mu?
Buraya.
Yanaştıracağım mı? Tamam, onu bu tarafa çek. Ayaklarını da yerleştir. Şimdi diğer robotu yap hemen yanına. Bozduğun robot var ya. Tamam. Şimdi ilk önce kafasını koyuyorduk. Sonra göbüşünü birleştiriyorduk. Ondan sonra ayaklarını. Değil mi oğlum? Tamam, şimdi diğer robotu yapalım mı?
Önce
Evet. Şimdi iki tane robotumuz daha var. Onu da koparacağız, çıkaracağız, kağıttan ayıracağız. Ondan sonra onu yapacağız. Evet, kafasını kopardık. Vücudunu da kopardık kağıt olarak. Parçalarını da aldık. Onları yana koyuyoruz. Aferin oğluma. Oldu mu? Koparabildin mi? Aferin oğluma. Az kaldı değil mi? Şimdi kafasını yerleştiriyoruz ilk önce. Ondan sonra vücudunu da çıkar.
adam.
Adam mı? Aa, o neymiş acaba?
Adam. Adam.
Ama çok güzel oldu bunlar değil mi?
Evet.
Hadi hazırsa birleştirelim. Tamam. Kafasını oraya koyduk. Vücudu nerede onun?
Baba.
Evet efendim oğlum.
Bu aba, bu düzen, bu uşak, bu adam.
Adam. <laughs> Sen onlara öyle mi isim verdin?
Evet.
Aferin oğluma.
Bu da adam.
Hangisi? Onu da yerleştir o zaman.
Bu da adam.
O da adam. Onu da yerleştir.
Bu ayak.
Ayak.
Bu sayı bunda.
Sıra onda. Düzelttin mi?
Hayır.
Aa, bozma sakın. Dur.
Bu
Dur, ben sana yardımcı olurum. Dur. Hepsini düzelttik. Çok güzel oldular değil mi? Şimdi sen...
sayı bunda.
Evet, onu o ama onun kafası değil ki. Onun kafası nerede?
Burada.
Ama sen kafayla ayağının yerini karıştırdın. O onun ayağı. Kafayı en üste koyacağız.
Bu topa.
O kafa.
Bu ayak.
A- ayak kafanın altına gelmez ki. Göbüşü nerede? Elleri nerede?
Çiftisi burada.
Göbüşü orada, elleri orada. Robotun. O da ayakları.
Ayak.
Oldu mu?
Bitti. Bitti.
Evet, bitti.
Bitti. Şimdi bunu tutayım.
Şimdi bunu ne yapacağız?
Dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on.
dört, beş, altı. altı tane robotumuz var. Tamam. Şimdi bu etkinlikleri yapalım mı? Bunları yapalım mı?
Evet.
Tamam. O zaman arkadaşlara bay bay yapalım. Ondan sonra diğer etkinlikleri yapalım.
Ten, bye bye.
Aferin oğluma. Öpücük de at. Aferin oğluma.
Bitti.
Bitti.